Şimdi alıyorsunuz siz. Burası bizim halkın burası. Kimin toprağını burası yeter. Tarihi eseri mahvediyorsunuz. Suçlusunuz. İzimiz yok. Bizim belgemiz yok. Hiçbir şeyimiz yok. Şey yapıyorsunuz. Halka karşı koyuyorsunuz. Yazıklar olsun. 1500 yıldır duran yer. Şimdi mi aklınıza geldi burayı geri alıyorsunuz? Burası 1500 yıldır halkın malıdır. Halk kullanır. Kente sebze meyve verir burası. Bu toprakların üstünü molozla kapatıp kimden neyi elde edeceksiniz? Burayı insansızlaştırıp ne elde edeceksiniz? Sizin anneleriniz pazarda burada marullarını alıyor gençler. Yuh, hepinize yuh, hepinize yuh. İstanbul'da besleyen bostanlar bunlar. Kimler size soruyor 1500 yıl boyunca. Bir kilometre ötede kapattınız, ne oldu? Orası ay yüzeyi gibi üstü betonla kaplı. Kimsesiz bir yer haline geldi. Niye toprağı ekip biçemiyoruz biz? Ağacı da yıkın. Her şeyi yıkın. Ağaç bırakmayın. Muhafazakar, muhafazakar iktidarımız. Muhafaza ediyor. Muhafazakar iktidar yaşasın. Muhafaza ediyor her şeyi. Osmanlı ecdadından bahsediyor. Osmanlı malını yıkıyor.
Şu anda bostandan içeri giremiyoruz gördüğünüz gibi. Çünkü zabıta girişi kapatmış durumda.
Herkesin arabaları var. O kimse çekmez arabaları.
Şu an içerisini yıkıyorlar mı?
Araba kesik önünde. Arabadan geçemiyor.
Almaz ki.
Hı?
Almaz ki arabayı.
Arabayı almaz. Arabayı yakar oraya almaz.
Almaz.
Araba yansın orada, arabayı almaz.
Arabayla tıkandı yol.
Araba bunlar çiçekçiler ters.
Sahibinin arabası. Bak bak oradan çıkıyorlar şimdi.
Bak çıkıyorlar bak anla şey yaptılar.
Ha.
Çiçekçilerin yeri.
Eski.
Eski.
Yıktılar mı?
Yok.
Yıkamazlar şimdi.
Elle yıkarlar.
Orada kaldıracak bir şey yok. Sera var orada. Seranın içinde tahtadan iki tane tahta çalmış. Yok yok.
Almasınlar arabayı. Arabayı alırsa demek ki hep baba bak.
Araba itiyor.
Bak.
Arabaya zarar veriyorlar. Milli servet.
Arabaya mı zarar veriyorlar?
Vallahi arabayı ya, içini dışını tornavidalarla.
Araba çiçekçinin arabası. Oranın sahibinin arabası.
Çiçekçinin. Evet.
Kazma kürek de yıksınlar ya. İlla kepçe mi girmesi lazım? Hep rahatlığa alıştılar.
<laughs> Rahata alıştılar.
Evet. Evet. Ah, çiçekçi orada. Almaz arabayı.
Çiçekçinin orada. Of of of
Arabayı nasıl
Al,
of of.
yapıyorlar?
alın. Şu görüntüye bakın. Alın.
Of of.
He, evet. Bakın görüntüye bak.
O arabadan kaç tane vergi alıyor?
Bak. Milli servete zarar veriyor.
İtemiyorlar da.
Gaza getirme.
Beceremiyorlar da.
Memleketin sorunu kaldı burada, zavallı bostancıların 3-5 tane barakası değil mi? Her şey bitti. <laughs> Tek derdimiz bu kaldı. Sebze, taze sebze, meyve üreten insanların küçücük barakalarını yıkıyorsunuz.
Çabuk gir içeri, çabuk gir, çabuk.
Of, ağacı kes, ağacı kırıyorsunuz. Ağacı mahvettiniz ya. İlk defa kullanıyor herhalde arkadaş.
Arabayı itecek şimdi arabayı.
Of of, gitti ağaç, gitti. Bu bizi de ezer ha. Gözümüzün yaşına bakmazlar. Şimdi ağaç kırıklarıyla.
Elif, Elif, Elif öteki taraftan git, öteki taraftan.
Orada bir adam var ya.
Suratınız çıkıyor. Ya ben sizi çekmek istemiyorum. Artık yıkılayı çekmek istiyorum. Bostana giriyor ama.
Yani bostana girmiyor. Ne yapıyorsunuz ya? Bana
Dur abi şöyle dizi abi. Evet arkadaşlar.
Beyler bırakın şu adamı ya. Bırakın ellemeyin. Bırakın ellemeyin. Şov yapıyor adam. Bırak şov yapsın. Elleme şov yapsın. Bırak. İşi şov yapmak adamın. Bırakın karışmayın. Ne hali varsa görsün ya.
Çekin şurada çekin. Oradan çekin.
Şöyle çekin. Öyle olmaz hanımefendi. Geçin böyle.
Hayır hayır.
Lütfen. Lütfen şöyle geçin.
Kaza olur, bir şey olur, bir şey olur. Onu ben sorumluluğu alamam. Lütfen. Boşaltın.
Lütfen buradan çekin. Geçin karşıdan çekin.
Şuradan bak. Kevin önüne geçin. Oradan çekin. Kevin önüne al çekin. Güvenliğiniz açısından diyorum, o tarafa.
Bayan lütfen. Tamam geçin böyle. Girme araya.
Tamam oradan gir.
Burada değil. Şöyle geçin.
Beni elimi itmez misiniz?
Lütfen.
İtme.
Ama beni itme yani.
Kaldırım, ben
Beni itiyorsun sen.
Tamam. Yapmıyorum.
Lütfen.
Kaldırım burası. Bakmayın.
Bak. Bak bunları yapmayın.
Ağaç gitti.
Bunları yapmayın. Yapacağınız işi de düzgün yapın lütfen ya.
Ya şu an haksız duruma, inanılmaz haksız duruma Ağaçları yıkıyorsunuz ya.
Ya haksız duruma düşüyorsunuz.
Bir kere şu anda artık müze var mı?
Koruma alanı
Müze olması gerekiyor burada.
Yani koruma alanında dozerle girmiş bulunuyorsunuz şu an.
Kalkanların dışından görüntü alıyor.
Bakın geçen sefer
Ya niye durur hanımefendi? Ben ne yapayım ben? Ne diyorsun ben anlamadım ki. Ben şu an elinde ben değilim ki.